Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu Gate nokta i o ikinci kumbara bakiyem. Ee, zaten dört gün önce başladım buna. dört gün önce de video yapmıştım zaten başladığıma da yeni başladığıma dair. dört gün önce video yapmıştım. Ee, toplam T L bazında yirmi bin T L ile e, girmiştim buraya. yirmi bin T L. T L bazında şu an e, yani burada sıfırla başlayan bol sıfırlı bayağı yüksek miktarda coin var. Kripto para var. Sıfırı bol bayağı bir kripto para var. Ee, bunlar uzun vadeli yatırımlar için güzel coinler arkadaşlar. Uzun vadeyle ee, uzun vade için çok güzel coinler. Bunlardan birincisi Safe Mars, Akita, ee, onun dışında Akita, Safe Mars. Yani benim en güzel gördüklerim D X var, Deve. Yani uzun vade için bunlar e, çok güzel coinler bence. Bir de Shiba vardı. Shiba nerede ya? Shiba neden buradan çıkmıyor? Shiba fiyatı yükseldi mi acaba? Ondan dolayı mı orada? Düşüklerin arasında yok. Shiba şehri var. Spot'ta var Shiba. Evet. Shiba Spot'ta. Yani bu ee, Shiba burada. Uzun vade için en güzel bence bunlar. Shiba olsun, Pig olsun, Akita olsun, Safe Mars, Gate nokta i o, G T. Ee, ondan sonra Safemon. Safemon ee, bu diğerleri kadar olmasa bile gene çok güzel bir coin bence. Uzun vade için. Bunlar hepsi uzun vade. Kısa vadelik değil yani. D X, D V Arabistan coin'i. Bu ee, yakın zamanda bir patlama gösterebilir arkadaşlar. D X yakın zamanda bir patlama gösterebilir ama uzun vade için daha da iyi coin yani. Uzun vade için daha güzel. Vun da güzel bir coin. Vun son zamanların en popüler coinleri arasında.
Yani son zamanların en popüler coinleri arasında bir V U N var, R E M var, bir de Dent var. Son zamanların en popüler kripto paraları arasında ee, R V C de güzel kripto para. Uzun vade için. Bunlar sadece uzun vade için çok güzel kripto paralar arkadaşlar. H S C de aynı şekil. Yani kısacası sıfır bol olan coinlerin hepsi hemen hemen hepsi uzun vade için çok güzel kriptolar. Yani uzun vade dediğim çok uzun da bekletmeyin. Yani bir sene iki seneden fazla, max iki sene iki seneden fazla bekletmeyin. Yani çünkü elbet bir gün bunu kripto paralar da son bulacak yani bunların çoğunu kaldıracaklar diye düşünüyorum. Yani çünkü artık ee, suyunu çıkardılar yani kriptonun. Dünya kadar kripto ürettiler yani. Bunlar bence bir gün bunların çoğunu kapatacaklar, kaldıracaklar yani. Neyse onu geçelim. Ee, toplamda yirmi bin T L ekleme yaptım buraya dört gün önce. yirmi bin T L bakiye ekledim. Şu an bakiyem kırk dört bin T L. Bu sabah elli bin T L'ye kadar çıkmıştı. Şu an düşmüş biraz. kırk dört bin T L'ye kadar düşmüş. Ee, B T C Türk Pro'da olduğu gibi B T C Türk Pro zaten bunu herkes de biliyor. Hep ilk önce iki videolarımda bayağı paylaştım. İlk ee, kumbara bakiyem B T C Türk Pro. Şu anki kumbara bakiyem de GATE.İO. Yani bunları e, iki sene en az bekletmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir sene en kötü ihtimal bir sene bunları bekletmeyi düşünüyorum. Ya da şu imkansız diye, yani imkansız değil aslında da imkansız diye bir şey yok ama gene de çok zor bir ihtimalle ee, verdiğim emirlerden satılması gerekiyor. Ya bu emirlerden satılacak ki bu emirlerden satılması bir sene içinde bu emirlerden satılması biraz zor gibi, yani bayağı bir zor gibi. Ama gene de ben bu emirleri verdim, ne olur ne olmaz diye. Ya bu emirlerden satılacak ya da en az bir sene bekleteceğim bunu. Şu an yirmi bin T L kırk dört bin T L olmuş. Yani bu sabah elli bin T L olmuştu. Öyle, öyle civarlarında elli bin T L olmuştu. Şu an kırk dört bin T L.
Yani bir seneye kadar <clears throat> bir seneye kadar bekletmeyi düşünüyorum. Bakalım bir sene içinde ne kadar olacak. Ee, bu birinci kumbara bakayım. Zaten burada aldığım coinlerde şunlar: Akita, Shiba, Safe Mars, Krypton, Gate Token, Zippin, Swansteam, Dayshine, Rating, Hashcoin, Ravencoin Classic, Jilly, Ether Party, Federa Coin, Safemon. Bunu ben ne zaman aldım ya? Neyse bunu da almışım. Go With Me, Bonus Cloud, Hasgrad, Fax, Bao Finance, Winklink, Hitchain, Kin. Bunlar benim aldığım kripto paralar. Şunlar ise ee, referanslarımın Gate nokta i o'ya ödeyeceği komisyonları ben aldım. Yani benim bana referans oldukları için Gate nokta i o'ya vereceklerini bana bildirdiler. Yani e, Gate nokta i o'ya vereceklerini Gate nokta i o kim Gate nokta i o'ya referans, mesela benim referanslarım örnek diyelim e, on dolar komisyon ücreti ödüyorsa beş doları Gate nokta i o'ya gidiyor, beş doları bana geliyor. Örnek olarak söylüyorum. Bunlar da referanslarımdan bana gelen hediyeler. Yani miktarları şu an az ama artık referans arttıkça, referansların alım satımı arttıkça bunlar da artar yani. Şimdiden referanslarıma çok çok teşekkür ediyorum. Yani bunu ee, kendi bir zararları yok yani burada. Yani e, şey olarak komisyon normalde veriyorlar Gate nokta i o'ya. Bu şeyden kaynaklanıyor yani Gate nokta i o'ya verdiği komisyonun yüzde on beşini mi öyle bir şey bana veriyorlar. Yani hepsi Gate nokta i o'ya gitmiyor. Gate nokta i o'ya gidiyor. Gate nokta i o da bana gönderiyor. Referanslarıma da çok teşekkür ediyorum. Şimdiden onlara da bol bol kazançlar diliyorum. Ee, bu ikinci kumbara bakayım. Bir de birinci kumbara bakayım'a bakalım. Birinci kumbara bakayım. B T C Türk Pro. Buraya da toplamda cihazınızın biyometrik giriş özelliğiyle giriş yapmak ister misiniz? Tamam.
Bu da ilk kumbara bakiyem. Buraya toplamda e, kırk yedi bin T L para yatırdım. T L bazında. T L bazında kırk yedi bin T L para yatırdım buraya. Şu an ne kadar olmuş? Şu an yüz doksan dokuz bin lira. yüz doksan dokuz bin lira. Dün iki yüz beş bin lira olmuştu. iki yüz beş bin liraya kadar da çıkmıştı dün. Şu an yüz doksan dokuz bin lira olmuş. Yani toplamda kırk yedi bin T L para yatırdım. Ee, aldığım fiyatlar da çok şahane fiyatlar. Şöyle bakalım aldığım fiyatlara. Zaten burada gösteriyor. yüz elli bir bin beş yüz T L kar var. Sadece kar. Ana sermaye hariç sadece kar. yüz elli bir bin T L kar var. Ee, kırk yedi bini de eklediğimiz zaman yüz elli sekiz bin beş yüz oluyor. Pardon. yüz doksan sekiz bin beş yüz, aynen doğru. Toplamda kırk yedi bin T L ekledim oraya. Ee, aldığım fiyatlara bakalım. Yani bütün coinlerden hemen hemen bin T L'lik aldım. Ee, şey hariç. Stellar bir de X R P hariç. Stellar bir de X R P hariç tüm coinlere bin T L yatırdım. Adayı bir nokta otuz üçten aldım. Ne zaman almışım? Ee, aldığım tarih yazmıyor mu burada? Aldığım tarih... Tarih nerede yazıyor? Allah Allah, aldığım tarih yazmıyor mu burada ya? Neyse. bir otuz üçten ada aldım. bir T L otuz üç kuruştan ada aldım. kırk üç liradan atom aldım. sekiz yüz yetmiş liradan daş aldım. dört bin altı yüz otuz liradan Ethereum aldım. yüz on T L'den Link aldım. altı yüz yirmi üç T L'den Litecoin aldım. Ee, onun dışında yüz kırk yedi T L'den Neo aldım. dört yetmiş sekizden Stellar aldım. Aslında Stellar'ı dört yetmiş sekizden almadım. Stellar'ı daha düşük fiyattan aldım. Sonradan ee, ekleme yaptım Stellar'a. Onun için dört yetmiş sekiz olarak gösteriyor. Ondan sonra X R P üç otuz altıdan X R P aldım. on sekiz doksan on dokuzdan Tezos aldım. X T Z.
Yani bu ortalama e, altı ay falan oldu galiba. altı ay oldu bu kumbaranın bakiyenin. altı ay falan oldu. Şu an sadece yüz elli bir bin beş yüz T L kazanç var. Ana sermaye haricinde. Ana sermayem burada kırk yedi bin T L. kırk yedi bin T L ana sermayem var. Toplam yüz doksan dokuz bin. Yani bunları e, tavsiye ederim aslında da. Yani uzun vade her zaman çok daha iyi arkadaşlar. Uzun vadede bekletmek daha iyi. Ee, artı ben tek borsayla çalışmıyorum zaten. Geçen video çektim dün zaten. Kaç borsayla çalışıyorum? bir, iki, üç, dört, beş borsayla çalışıyorum. Stormgain'le de çalışıyordum aslında da Stormgain sonradan e, üç K'çılık yapmaya başladı. Dolandırıcılık, morandırıcılık yapmaya başladı. Artı e, kumar oynattığı için vazgeçtim yani Stormgain'den. Stormgain bildiğim bir kumar yani Bitcoin'de kumar oynuyorsun. Kaldıraç sitesi. Bu neredeyse yani bir numaralı kardıra, e, kumar sitelerinden biri. Onun için e, burayı terk ettim. Yani çok kusura bakmayın, özür dilerim mesajlar gel, gelse de boş yani, gerek yok. Yani dolandırıcı yani bildiğin dolandırıcı. Başka da bir şey demiyorum yani ona. Şimdilik bu borsalardayım arkadaşlar. Ee, bu borsalarda devam edeceğim yani. Paribu ne durumda geldi? Paribu yüz kırk yüz kırk üç bin T L'ye düşmüş. yüz kırk üç bin T L'ye düşmüş. Paribu'daki coinlerim de şunlar. Chiliz, Avax, Ravencoin, Ripple, Stellar, Dogecoin. Bir de R F var. R F'i de yeni aldım. Bugün aldım R F'i. Öyle dursun diye aldım yani. Öylesine aldım onu da. Ne olur ne olmaz dursun yani. Zararı yok. Bir de Cardano var. Cardano yok ya. Cardano eskiden <laughs> Cardano ee, eskiden kalma. Bu Cardano'yu sattığım zaman ee, seksen kuruş doksan kuruş falan bir bakiye kalmıştı. Onu satmadı. Şu an o seksen kuruş beş bin lira olmuş. beş lira olmuş pardon. seksen kuruş beş lira olmuş. Bunlar hep küsurat, on kuruş, on beş kuruş. Kalan küsuratlarım şu an hepsi iki T L, bir T L, iki buçuk T L falan olmuş.
Yani uzun vade çok çok daha iyi arkadaşlar. Ee, uzun vade bekleyenler, sabredenler, sabredemeyenlerin parasını elinden alır. Onun için sabredin. Siz sabırsızların. Onlar sizin parası, paranızı alacağına siz onların parasını alın. Yani ne diyeyim, bu kadar arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sormak istediğiniz bir şey olursa da sorabilirsiniz bana. yedi yirmi dört istediğiniz zaman sorabilirsiniz bana. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Bay bay. Bu arada bu dediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ben sadece kendi alım satımlarımı e, gösteriyorum. Kendim ne yapıyorum, ne ediyorum onları çekiyorum, gösteriyorum. Başka ne diyelim, başka neyse. Neyse, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Herkese bol bol kazançlar diliyorum. Hayırlı akşamlar. Bay bay.